Efendim önümde vahim bir dosya var. Bu çizgi filmin bölümünde içinde ne ararsanız var. Popo şiiri diye bir şey çıkartmışlar. Daha da fenası çocuklara özgürlük, kendini sevme gibi akıl almaz ve tehlikeli şeyler söylüyor. Ve bu fikirleri onlara aşılıyor.
Bu kabul edilemez. Derhal yayından kaldırılmalı. Hatta bir daha hiçbir platformda yayınlanmamalı.
Evet dostlar, hepinize selamlar. Bugünkü konumuz ne? Çoluğumuzun çocuğumuzun severek izlediği ve hatta bizim de izlediğimiz Gumball'ın Çılgın Dünyası'nın 8. sezon 5. bölümü. Ama öyle sıradan bir bölümün özetini yapmayacağız, merak etmeyin. Bugünkü bölümün neden bizim RTÜK'ün tüylerini diken diken edeceğini, hangi sahnelerinin
Çıkar telefonu, sansürlü dedir.
ve elbette ki o meşhur Reddit aleminde dönen acayip, akıl almaz teorileri konuşacağız. Fakat şunu söyleyeyim, büyük ihtimalle bu bölümü sizler izleyemeyeceksiniz çünkü asla ve asla RTÜK tarafından veya bırakın o sahneleri kesip yayınlamayı, yayınlanmayacağının garantisini verebilirim. Öyleyse kemerlerinizi bağlayın, hazırsanız başlıyoruz. Bölümümüz her zamanki gibi sıradan bir okul günüyle başlıyor. Bizim çılgın mavi kedi Gumball ne yapsın? Yine bir numara peşinde. Okulda kendi yazdığı bir şiiri okumak istiyor. Bu arada bu bana başka bir şey hatırlattı. Sanki birileri böyle bu şiiri okuduktan sonra hapse girmişti ama neyse, bu videonun konusu değil o. Ama gelin görün ki öğretmen müdür Brown hemen araya giriyor.
Gumball, o şiiri burada okuyamazsın evladım diyor.
Neden mi? Sebebi basit. Bizim Gumball'ın şiiri Popo hakkında. Fakat Gumball'ın cevabı bu şekilde ama Müdür Brown bu şiir sadece Popo hakkında değil, aynı zamanda kendini sevme, özgüven ve bedeninle barışık olma hakkında. Hah, işte bu noktada bizim hayali RTÜK yetkilisi sahneye giriyor. Elinde kırmızı kalemle.
Kendini sevmek mi? Özgüven mi? Ne münasebet evladım. Bizde öyle şeyler olmaz. Ayıp, mütevazı olacaksın. Haddini bileceksin. Susacaksın. Kapatın o çocuğun ağzını. Çocuklara saçma sapan özgürlük fikirleri falan aşılıyor. Yani böyle şeyler bizde yok.
İşte bu noktada RTÜK'ün kırmızı çizgisi burada devreye giriyor. Ne kendi bedenini sevmek ne de kendini özgürce ifade etmek. Hele de bir de popo kelimesi geçti mi yandın. Asla yayınlamazlar. Tabi işin bu esprisi ama gelelim işin biraz daha ciddi derin kısmına ve komplo teorilerine. Reddit'teki kullanıcılar şu şekilde söylüyor bu bölüm hakkında. Onlara göre bu bölüm sıradan bir çocuk hikayesi değil. Resmen çocukların otoriteye karşı başkaldırısını sembolize ediyor. Gumball'ın popo şiiri aslında bir metafor. Neyin metaforu? Bireysel hakların, sansüre karşı özgürlüğün ve toplumun dayattığı normlara karşı duruşun. Yani şiirin konusu asla popo değil, aslında sistemin eleştirisi. Bakın, insanlar şu şekilde yorumluyor bu bölüm ki benim kanaatimce de böyle. Bu bölüm eğitimdeki sansüre karşı gizli bir protesto.
Yani aslında sadece popo şiiri olarak dinlediğiniz şey normal bir şiir değil. Adamlar resmen protestonun sanatını yapmış. Bir de çıkıp Gumball sanattır diye slogan atsa şaşırmayın açıkçası ki bana göre sanat zaten. Ama gelelim işin can alıcı kısımlarına. Hadi bunu birazcık senaryolaştıralım ve ne dediğimin o zaman çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi düşünün, Türkiye'de böyle bir sahne yaşanıyor ve biz de bunu canlandırmaya çalışalım diyelim. Öğretmen geliyor ve Gumball'ın elinden aniden kağıdı alıyor ve şu şekilde bir cevap veriyor.
Yahu sen kimsin ki kendi yazdığın şiiri okuyorsun ha? Koca koca edebiyatçılar dururken sana mı kaldı şiir yazmak? Hem de ne biçim bu şiir ya, böyle popo falan?
Okulun adını rezil ettin Gumball. Bir de kendine özgüven falan mı diyorsun? Haddini bil.
Ayol bu ne rezillik. Bu çizgi filmi izleyen çocuklar sapıktır. Benim oğlum geçen gün tuvalette popom uçuyor diye bağırıyordu. Kesin buradan kaptı.
He, bizim o zamanımızda böyle şeyler mi vardı? Çizgi filmde bile edep adap olur yahu. Bu bölüm Türk toplumunun aile yapısına uygun değildir. Ahlaki yozlaşmaya davetiye çıkarıyor. Derhal yayından kaldırın. Hatta tekrar yayınlanma yasağı bile getirin. Bir daha bu kanalın kapısından geçmesin.
Tabi işin komik tarafı, hatta acınası tarafı da şu şekilde. Aynı aile yapısı akşam haber bültenlerinde her gün şiddet, cinayet, dolandırıcılık gibi onlarca olayı en ince ayrıntısına kadar izliyor. Gözlerini bile kırpmıyorlar ve çocukları izletiyorlar. Ama Allah muhafaza bunlar. Böyle popo şiiri falan duysunlar anında travma yaratıyorlar. Resmen çifte standardın dibini yaşıyoruz arkadaşlar. Peki önemli olan Gumball. Buradaki maksadı ne? Bu bölümde Gumball ne yapsın? Şiirini her türlü okuyamıyor. Sürekli bir engelle, bir yasakla başa çıkıyor. Ama bu yasak onu durduruyor mu? Tabii ki de hayır. Bizim inatçı mavi kedi yasaklandıkça daha da hırslanıyor, daha da direniyor. Ve bir şekilde de okutuyor. Ama bakın, Türkiye'de böyle bir cümleyi ilkokulda kursan ve ne diyor Gumball? Bu şiir sadece bedenimi değil ruhumu da anlatıyor. Kendimle barışığım ve bu beni özel kılıyor. Bu şiir benim için önemli. Heh, işte bakın Türkiye'de böyle bir cümleyi okulda kursan ağzını burnunu kırmalarını geç. Yani linç edilirsin. Direkt rehberlik servisine alırlar seni. Sana bir sürü yaftalama yaparlar veya psikolojisi bozuk falan derler. Kendini seviyor, egosu şişmiş falan derler. Hemen bir psikiyatriye gösterelim. Yani ne bileyim bir şeyler yaparlar ve yani bizi kendi bedenimizi sevmek, kendi eksiklerimizi, atıyorum benim burnum büyük mesela, ben bununla barışayım ve hiçbir zaman da bana dalga etseler de umurumda değil. Ve bu beni yadırgamaz. Çocukları kendi bedenini sevmeyi anlatırken bile yani psikolojisi bozuk yaftalaması yaparlar. Tabi gelelim şimdi birazcık daha entelektüel kısımlara. Reddit'te bir başka teoriye göre de okul yönetiminin Gumball'a uyguladığı sansür bildiğiniz George Orwell'ın distopik başyapıtı olan 1984 romanındaki düşünce polisiyle aynı kapıya çıkıyor.
Biliyorum bu kitap benim kitlemin, yani biraz daha küçük olduğu için kitlem size fazla gelebilir ama büyükler varsa aranızda ne demek istediğimi anlar. Özellikle de ne alaka diye düşünebilirsiniz ama düşünün. Müdürüm Brown burada adeta bir big sister, yani büyük kız kardeş figürü. Kendi düşüncesini hele de toplumsal normlara uymayan bir düşünceyi ifade ettiğin an anında cezalandırılıyorsun. Adeta bir düşünce suçu işliyorsun. Ve özellikle Müdür Brown'un totaliter eğitim sisteminin bir karikatürüdür. Yani bir düşün, bir bağdaştırın bu kitabı okuyanlar ne demek istediğimi anlayacaktır. Ne alaka canım ya falan deme. Alt tarafı bir çizgi film diye düşünebilirsiniz ama böyle bir düşünce Türkiye gibi yerlerde özellikle çok farklı değil, aynı kapılara çıkıyor. Belirli kalıpların dışına çıktığınız an, hele bir de ezber bozan bir fikirle ortaya çıktığınız an anında fişlenir, dışlanır, hatta sakıncalı ilan edilirsiniz. Düşünce özgürlüğü adı altında aslında ne kadar da kısıtlı bir alanda nefes aldığımızın minik bir göstergesi bu. Gumball bölümleri her zaman çılgın, her zaman absürt ve bol kahkahalı ve saçma sapan olaylarla doludur ama bu bölüm kabul edelim cidden daha fazla düşündürücü. İşte bizim RTÜK mizahı anlamadığı yerde tam da burası. Mizah yasaklansın diye değil, dokunsun diye vardır. Mizah güldürürken düşündürmek, hatta bazen eleştirmek için vardır. Bu bölüm en basit haliyle kendi olmayı savunuyor, birey olmayı yüceltiyor. Evet, belki biraz da popoları yüceltiyor ama asıl mesele o değil zaten. Mesele toplumsal baskılara rağmen kendini ifade edebilme cesaretini göstermek. Bir çizgi film çocuklara ne kadar basit ama bu kadar derin bir mesaj verebiliyorsa alkışlamak lazım. Ama bizimkiler ne yapsın, işin derinliğine inmiyor, hemen yüzeydeki popo kelimesine takılıp kalırlar. Ve geldik bu bölümün en vurucu bölümüne ve en son sahneye. Gumball yine sahneye çıkıyor, her şeye rağmen şiirini okumak için son bir çaba sarf ediyor ama ne yazık ki sistem kazanmış gibi görünüyor. Mikrofon uzanırken bir engel daha çıkıyor, sanki düşünce susturulabilir mesajı veriliyor. Ama sonra ne oluyor biliyor musunuz? Arka planda Müdür Brown geliyor ve patlanan şiiri okumaya başlıyor. Ya bu ne demek? Bir düşünün. Bu düşüncenin susturulabilir olduğunu ancak fikirlerin asla susturulamayacağını, fikirlerin yayılacağını gösteriyor. Birini engellesen de bir diğeri bayrağı devralır. Bir sesi kırarsan başka bir ses daha güçlü çıkar. İşte bu noktada bu çocuk dizisi değil, bu baya baya düşünce özgürlüğü bildirgesi. Küçük bir çizgi filmde bu kadar derin bir mesajı cesurca işlemek. İşte bu yüzden Gumball'ı seviyoruz ve işte bu yüzden bizim RTÜK'ün kabusu oluyor bu bölümler. Şimdi şöyle bir kafanızı kaldırın ve kendi ailenizi düşünün. Ya da mahallenizdeki komşularınızı, akrabalarınızı fark etmiyor. Bu bölüm Türkiye'de olsa, Türkiye'de olay olsa bizim Türk ebeveynler ne derdi sizce? Annenizin diyeceği şey direkt olarak çizgi filmi kapat abicim, böyle şeyin insanın psikolojisini bozar.
Baban der ki eskiden Tom ve Jerry vardı, onlar da birbirini döverdi, kovalamacı oynardı ama bu popo falan çok fazla derdi. Dedeni geçiyorum, ha bizim zamanımızda TRT vardı. Bir kere tek kanal tek çizgi film diye. O da perşembe günleri adı neydi falan derdi. Susam Sokağı diye çıkardı. Yani gördünüz mü? Neslin kendine göre bir doğrusu var, bir yasak listesi var ama işin özü yasaklar hiçbir zaman düşünceleri engelleyemedi. Engelleyemeyecekti. İşte bu bölüm, bu Gumball bölümü bize çok net bir şey gösteriyor. Bir çizgi film sadece eğlence aracı değildir. Aynı zamanda bir aynadır. Toplumu, otoriteyi, sansürü, hatta kendi düşüncelerimizi bile sorgulatan bir ayna. Ve bu aynaya bakınca gördüğümüz şey şu. Popo sadece popo değildir. Bazen bir direniş sembolüdür, bazen ifade özgürlüğünün ta kendisidir. Ve bazen de sadece çocukların dünyasında anlam bulan masum bir kelimedir. Önemli olan bu sembollerin arkasındaki mesajı görebilmek, mizahın gücünü anlayabilmek ve yasaklar yerine düşünce özgürlüğünü yüceltmektir. Umarız bir gün popo şiiri bile olsa her türlü sanatsal ifadenin özgürce yeşerdiği bir toplumda yaşarız. Fakat bunu hiç umut etmesem de. Eğer buraya kadar izlediysen de videoyu beğenmişsin demektir. Kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir ve en önemlisi yorumlarda fikirlerini belirtebilirsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.